Herkese merhaba. Ben de şu kışlık domatesleri artık bir an önce halledeyim dedim. Çünkü havalar iyiden iyiye serinlemeye başladı. Domatesler ocakta güzelce pişerken araya bir danışmanlık aldım. Danışmanlık bittiğinde bir de baktım benim uzaylılar bana şaşkın şaşkın bakıyorlar. Pişen domatesleri kavanozlara koymak için mutfakta bir şeyler ararken bir de baktım ne göreyim, iklimin magı. Okuldan gelmeden kullanıp yıkayıp yerine koymam lazım. Tencereye yeni domatesleri koyduktan sonra bir danışmanlık daha aldım. Onlar pişerken Zilloş'la beraber kulübün yeni sezonunu izlemeye başladık. Evet, emeklerimizin karşılığını görmeye başlıyoruz. Kavanozları böyle asker gibi dizdikten sonra günün artık son danışmanlığını aldım. Aslında çok yoruldum. Epey yorucu bir gündü fakat çok da keyifli. Artık köşeme geçip kitabımı ve kahvemi alıp dinlenme vakti. Ben kitabımı okurken ve dinlenirken sizler de yoruma hangi kışlık hazırlıkları yaptığınızı yazabilirsiniz.